Cumanız da mübarek olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Hacı abi teşekkür ederim.
Açtırıyor, camileri temizlettiriyor, onu da takip ediyor. Takip ettiğini yazın altına. Bundan sonra biz Lütfü Savaşçıyız.
Sayın Başkanım.
Lütfü Savaş nerede? Biz orada. Doğru mu?
Allah'ın izniyle.
%50'si kırsal. Altyapı yok, doğru dürüst su yok, yol yok, bir şey yok. Yapmaya başlayınca herkes diyor ben de yok.
Şimdi başkanım yolları yapıyor. Elinden geldiğince köy yollarında kimse laf edemez. Kimse. Açın bir ihale daha, yollara devam. Bu da köy yolları. Böyle bir başkanımız var mı?
Kırsalda ve köşelerde, bucaklarda kalan. Bizim köy gibi.
Şimdi bir de kırsal kalkınma planı yaptık.
Evet.
Biz bazı ürünleri endüstriye çevireceğiz. Yani mal buradan çıktığı gibi gitmeyecek. Mamul olup öyle gidecek. Daha fazla Hatay halkı, özellikle kırsal kesim para kazanacak. Ya kırsalın gelirini arttırıp kırsalda tutmak amacımız. Çünkü şehire gidiyor, rezil oluyor. İş bulamıyor. Bulamayınca sıkıntıya düşüyor. Ama burada olsun, işi olsun, kendi kendini geçindirsin. Mesela bu yani. Hadi Allah razı olsun. Ablalara bir teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir yemekler. Kesenize bereket, emeğinize sağlık. Şimdi bunu açacağız bütün vermesi temennisiyle Kansu muhtarlığımızı açıyoruz.
Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle buyursaydın başkanım.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.
Başkanım.
Jandarma götürdü. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Eyvallah. Bunlar genelde korka temizliyor ben. İçine 6 ayda 8 ayda bir giderse.
Elbette.
Yok, sizi mahcup etmeyiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Hiç mahcup etmeyiz. Ben de öyle.
Bütün ekip arkadaşlarımızdan Allah razı olsun.
Şimdi mesela bu yolumuz için meseleyi açacağım. Birkaç kez AK Parti'ye gittik, bakanlara gittik. Hiç kimse bize bir kulak vermedi. Bir incir pişmese yersen zehir olur. Ama sabredersen, yersen sana faydası dokunur efendim.
Şifa olur.
Şifa olur efendim. Şimdi en son muhtarla birlikte Hamid abinin yanına geldik. Yol için, köprü için meseleyi anlattık efendim. Hamid abiden sizlerden 100.000 kere Allah razı olsun. Sözümüz kırmadı. Sözünde durdu. Köprüyü yaptı. Yolu da yaptı. Artık yolun dökülmesine bekliyoruz.
Kış gelmeden dökülür.
İnşallah.
Hadi çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık efendim.
Sizlerden Sizden de.
Ayağınıza sağlık olsun.
Hadi görüşürüz. Yol tamam benden o.
İnşallah. Görüşmek üzere inşallah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bu yoldan dolayı her geçen ne diyor?
Şimdi tabii ki başkanımıza öncelikle sizlere teşekkür ediyor. Çünkü bir grup yol abi, o meşakkatli yoldan kurtardı insanı.
Kurtardı. Şimdi dün aşağı
Şimdi bir vahşi hegemonyası vardı. Bütün herkesi oradan alıyordu. Ama şimdi kurtuldu insanlar. Yani burada 6-7 tane köy bu yoldan sonra kurtuldu.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah. Çok teşekkürler.